Cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Sübhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Senden utanmadım her an, ettim hata gizli ayan. Vurma yüzü.
Abimiz hem çalışıyor hem ilahi okuyor arkadaşlar.
Cürmüm ile
Bu adam bir efsane, bir çılgın.
geldim sana. Sübhanallah, Sultan Allah,
Böyle adamlara ihtiyacımız var arkadaşlar.
derman Allah.
Böyle adamlar olmalı arkadaşlar.
Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Senden utanmadım her an, ettim hata gizli ayan. Vurma yüzüme aman, cürmüm ile geldim sana.